Sonra, konuştuktan sonra gece bana kötü hissettirmeyecek mecra şeyler olsa, bir duyguda olsa, yani her şeyi çok pis şekilde sorguluyorum. Yani kendimi mahvedercesine sorguluyorum. Çok düşünüyorum. Yani sabahlara kadar düşünüyorum kendi kendime. Bence konuşmanın en yüksek ve en güçlü hali insanın kendi kendiyle konuşması. Yani işte bunun en şahane ve en büyük örneği, hatta en acılı örneği de işte Nietzsche'nin o yürüyüşler ve kendi kendiyle konuşması. Bu dünyanın en değerli konuşması ayrıca. Zaman zaman bu şeyler yetmeyince, bu kendi kendine konuşmalar, tweet atıyorum. Ya bir de hani benim o kadar bana ait bir şey ki yani bir şey söylüyorum. Bir sürü eleman o atlıyor, odur budur falan. Ya insan ya şimdi bunu bile yürütemezken, yani Twitter şeyini bile yürütemezken, bir de bu konuda gerçekten